Sevgili arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz bugün mülakat sonuçları açıklandı. 2022 yılında hakim, savcılık sınavı hazırlanan arkadaşlarımız bugün mülakat sonuçlarını öğrenmiş oldular. Öncelikle istediği sonucu elde edemeyen arkadaşlarım, sizden ricam lütfen üzülmeyin. Sizler bizim gözümüzde bu sınavda zaten başarılısınız. Evet, mülakat bir süreçti. Evet, istediğiniz sonucu elde edememiş olabilirsiniz ama bizler sizin çok iyi birer hukukçu olacağınıza eminiz. Size sonsuz derecede güveniyoruz, inanıyoruz. Eğer idealiniz bu meslekse yine bir an önce adapte olup bir an önce ayağa kalkarak 2023 yılında yapılacak sınava da hazırlanmanızı şahsen öneririm. Mülakatta olumlu sonuç elde eden arkadaşlarım, sizlerle de ayrıca gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Her birinize meslek hayatınızda sonsuz başarılar diliyoruz. Sizlerin mutluluğuyla beraber biz de mutlu olduk. Aynı sevinci, aynı duyguları yaşadığımıza inanın. Hep beraber zorlu bir süreçten geçtik ve sonucunda istediğiniz sonucu elde ettiniz. Sizlerin çok iyi birer meslek mensubu olacağınıza, adaletli kararlar vererek hukuk camiasına katkı sağlayacağınıza da gönülden inanıyoruz. Her biriniz olumlu sonuç alan, alamayan arkadaşlarım, her biriniz bizim için çok değerlisiniz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlere ne olursa olsun, hangi mesleği yaparsanız yapın, sonsuz başarılar diliyorum. Her zaman yanınızda olduğumuzu da unutmayın lütfen. Sonsuz başarılar.